Allah'ın edepli kulu olmaya çalışacağız. Allah'ın itaatli kulu olmaya çalışacağız. Allah'ın yardım edeceği iyi bir kul olmaya çalışacağız. Kızdığı, gazap ettiği, efendim sevmediği kul olarak hareket ederse bunların hepsinden mahrum olur insan. Kendimizi Allah'a beğendirmeye çalışalım. Ummiyetle insanoğlu kendisini kime beğendirmeye çalışır? İnsanlar kime beğendirmeye çalışır kendisini? Başka insanlara. Berbere gitmesi ondandır, tıraş olması ondandır, güzel elbise giymesi ondandır, kokular sürünmesi ondandır, efendim tavırları, edaları ondandır, konuşması kendisine böyle bir hal efendim vermesi ondandır. Neden? Karşısındaki beğensin diye yapıyor. Ekseriyetle insanlar başkalarının kendisini beğenmesini ister. Duygularını araştırırsan kökünü, başkasına kendisini beğendirmek istiyor. Bu adamın nedir bu ya? Böyle konuşması, söylemesi. İşte ne bileyim, beğendirmeye çalışıyor kendisini. Halbuki o doğru değil. İnsanlar beğense ne olacak, beğenmese ne olacak? Kardeşim, Allah beğense yeter. İbrahim Aleyhisselam öyle olmuş işte. Bir şehir halkı putperest, bir İbrahim Aleyhisselam bu tarafta. Tek başına bütün ahaliyle mücadele etmiş. Allah'ın sevdiği kul olmaya çalışmak lazım. Yani Allah'a beğendirmeye çalışmamız lazım. Bizim kusurumuz ne? Başkalarına beğendirmeye çalışıyoruz. İnsan kendisini Allah'a beğendirmeye çalıştığı zaman kibir kalmaz, ucup kalmaz, kendini beğenmişlik kalmaz, burnu büyüklük kalmaz, ukalalık kalmaz, efendim kızmak kalmaz. O bir laf söylemiş. Sabredeyim de Allah sevsin. Sabreder geçer. O bir kötülük yapmış. Ben karşılık vermeyeyim de Allah sevsin. Geçer. Yani o şekilde hareket ettiğin zaman birçok kötü huydan kurtuluyorsun. Birçok şer de başına gelmiyor. Bela da defolup gidiyor. Ama insanlara kendini beğendirecek zihniyetle yaşarsan, efendim o zaman kibirli olursun, kendini beğenmiş olursun, burnu büyük olursun, başkasının nasihatine kızarsın, efendim çalım atarsın, fiyaka yaparsın filan. İstediğinde olmayınca sinirlenirsin. E, bütün kötülükler de oradan oluyor. Demek ki kendimizi Allah'a beğendirmeye çalışacağız, kullara değil.